Sen konuşsan dinleyecek miyim ben? Seni asla dinlemeyeceğim.
O zaman dinleyene kadar buradan çıkamayacaksın Feriha.
Nasıl böyle gözünün önü senin?
Nasıl mı? Anlatmamı ister misin?
İstemiyorum.
Gözüm döndü. Çünkü karım bir kez olsun bile beni dinlemedi. Çünkü karım bütün o dedikodulara izin verdi.
Ha, dedikodular. Tabii başka ne olabilirdi ki? Yine tek sorun senin egon değil mi? Senin egonu zedeleyen dedikodular. Zaten konuşacak başka bir şey yok değil mi?
Var, konuşacak çok şey var. İstersen sondan başlayalım. Mesela Levent Bey'le bütün okuldaki dedikodunuzu konuşalım.
Yine Levent Bey değil mi? O dedikoduları çıkaran kızlardan daha zavallısın.
Benim tek zavallılığım sensin Feriha.
Ben mi? Ben kimim ki? Neyim ki ben? Senin çizilmemesi gereken karizmanın, incinmemesi gereken egonun yanında ben kimim ki?
Karizma megom değil. Mesele kalbim. Anlasana.
Bana sakın kalbim deme. Sakın. Beni buraya konuşmak için değil, dedikoduları kaldıramadığın için getirdin sen. Emir Sarrafoğlu'nun karısı evi terk etmiş yurtta kalıyor. Bir de Levent Bey'le adı çıkıyor. Senin derdin benimle konuşmak değil, dedikoducuları susturmak.
Benim tek derdim bu anlamsızlığa bir son vermek.
E beni buraya getirmen anlamsızlık. Bunun işe yarayacağını düşünmen anlamsız. Sen karını evine getirdin işte. Herkesin ağzını kapattın. Başka bir amacın yoktu zaten. Saçma sapan dedikodulara kulaklarını kapatamadım, beni eve kapatıyorsun. Herkes çenesini kapatıp Levent Bey saçmalığını unutana kadar beni burada tutacaksın. Sonra? Sonra ne olacak? Sen o kapıyı açtığında ne olacak Emir?
Birbirimizi anlamaya başlayana kadar kapıyı açmayacağım.
Anlamak senin umurunda mı be? Hadi tamam. Hadi dedikoduları konuşalım. Hangisine daha çok inandın? Seni Levent Bey için terk ettiğime mi yoksa başından beri gizli bir ilişkim olduğuna mı? A pardon, daha fazla devam etmemem gerekiyor değil mi? Yoksa bir tokat daha yerim.
Sana bir daha asla vurmam. Bana ne söylersen söyle, ne yaparsan yap bir daha asla.
Sana inanmıyorum. Eğer o tokattan sonra biraz pişman olsaydın beni buraya böyle getirmezdin.
Seni buraya getirdiğim için özür dilemeyeceğim Feriha. Bana seçim şansı bırakmadın.
Sen sadece kaba değilsin. Samimiyetsizsin de. Duymak istemediğin hiçbir şeyi dinlemiyorsun. Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. O gece beni tokatla susturdun. Şimdi başkalarını susturmak için beni kullanıyorsun.
Evet, o dedikodular olmasaydı seni sabrım taşına kadar bekleyecektim. Bugün duyduklarımı duymasaydım belki de seni zor kullanarak buraya getirmezdim. Seni buraya kitlemezdim. Bu kadar gözüm dönmezdi belki de. Biz o dedikoduları değil, bize yaptıklarımızı konuşacağız.
Biz. Biz deyince daha mı kolay oluyor senin için? Biz diyemezsin sen. Sen yaptın. Sen tek başına mahvettin her şeyi. Benim yalanlarımla mahvedemediğim şeyi sen o kadınla, o tokatla mahvettin.
Evet, mahvettim.
Hadi devam et. Kus içindekileri. İşte buna ihtiyacımız var. Bunları konuşmaya ihtiyacımız var. Bir yerden başlamaya ihtiyacımız var.
Haklısın. Bir yerden başlamaya ihtiyacımız var. Yatak odamızdan başlayalım. Yatak odasını değiştirmek mükemmel bir jest değil mi? Oh! Ne kadar zarif. Duvar kağıdıyla kendimizi kandıralım. Ama her şeyi değiştirsen de bu duvarları... Bunları değiştiremezsin. Duvar kağıdı süper fikir. Olup biten her şeye şahit olan duvarları önce saklamamız gerekir, öyle değil mi? Ama bak buradalar işte. Hadi bana borcunu öde dediğinde de buradaydılar. Tek bir gece için sana geldiğimde de buradaydılar. Sen o kadınla her şeyin intikamını alırken de buradaydılar. Saklasan da silemezsin.
Evet. Silemem. Ama sen de o kadının neden var olduğu gerçeğini silemezsin. Evet, o kadın hataydı. Ama biliyor musun? Ben senden ne kadar özür dilesem de o kadın sadece benim hatam değildi. Senin de hatandı Feriha. Söylediğin yalanların yüzünden o kadın ikimizin de hatasıydı.
Kendi zaafına ne ucuz bir mazeret.
Ucuz ya da değil. Doğru olduğunu biliyorsun. Bu yüzden daha evinde ben senden özür dilerken sen de benden diledin. Şimdi bunu inkar etme.